Arkadaşlar merhaba. Elimde böyle bir benim odun külüm var. Bundan bir kür hazırlayacağız şimdi sizlerle. Çiçeklerimize, bitkilerimize, sebzelerimize, bahçenizde ne yetiştiriyorsanız hepsini uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kül içerisinde magnezyum, potasyum, kalsiyum, bütün vitaminler var. Bunu şimdi şöyle bir beş litrelik su kabının içerisine şöyle beş yemek kaşığı ekliyorum. Şöyle beş yemek kaşığı ekledik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu böyle bu şekilde üç gün boyunca bekleteceğiz. İyice fermente olacak. Külün bütün vitaminleri suya çıkacak. Ondan sonra da çiçeklerimize, bitkilerimize uygulayacağız arkadaşlar. üç gün sonra görüşürüz. Allah'a emanet olun. Şöyle. Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, günaydınlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz elhamdülillah. Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni katılan arkadaşlarımız var. Onlara da hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Hepinizden Allah'ım razı olsun. Beni tercih edip kanalıma gelip ziyaret ettiğiniz için. Bunu ben e, senede en az iki defa yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bunu şimdi çiçeklerimize uygulayalım arkadaşlar. Şöyle kalan şularım var arkadaşlar. İlk başta onları da uygulayalım. Şöyle göz kararı arkadaşlar. Biraz biraz verelim. Şu şekilde.
Hiçbir zararı yok, faydası var arkadaşlar. Çok koyu hazırlamadım. Külünü çok koysaydım seyretmek zorundaydım ama külünü az koyduğum için seyretme gereği duymuyorum arkadaşlar. Bu şekilde direkt uyguluyorum. Şöyle. Bu kürü her türlü çiçeklerinize uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Sukulentlerinize böyle uyku yoncanız varsa ona da verebilirsiniz. Kalanşelerinize, sardunyalarınıza, bütün bitkilerinize, bütün çiçeklerinize uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ben bütün çiçeklerimi bu suyla sulayacağım arkadaşlar. Videoyu kapattığım zaman tekrar devam ederim. Size şimdi çiçeklerimi göstereyim. Kalanşelerimi göstereyim. Şu şekilde. Bazıları tekrar açıyor. Bazıları yeni filizleri devam ediyor. Bakın arkadaşlar, renginin güzelliğini o kadar güzel ki. Bunların çiçeklerini ayrı seviyorum, yapraklarını ayrı seviyorum ben arkadaşlar. Hepsi benim için ayrı güzellik taşıyor. Bakın yapraklarına arkadaşlar, o kadar güzel ve sağlıklı ve yeşiller ki. Bakın arkadaşlar yapraklarının güzelliğine. Hem çok güzeller hem çok sağlıklılar maşallah. Bu şekilde. Şurada sukulentlerim var arkadaşlar. Bakın. Burada tesbih çiçeğim. Tesbih çiçeğini çok seviyorum ben arkadaşlar. Şu şekilde.
Burada da begonyalarım var arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Burada bir tane şeker begonyam var. Yeni köklendirdim arkadaşlar. Şurada yine aynı şekilde çilli begonyam var. Bakın güzel gelişiyor. Bunları baharda köklendirmiştim. Burada bir tane daha şeker begonyam var. Bu katlaşıyor arkadaşlar. Çok güzel. Şu şekilde çoğalttığım tesbih çiçeğim. Şurada Yakup var arkadaşlar. Burada yine sukulentlerim var. Kartopu sukulentim. Artık çiçek açmıyor. Tamamen çiçeklerini döktü. Bunları budadım. Burada yine sukulentim var arkadaşlar. Sukulentlerin isimlerini çok bilmiyorum arkadaşlar. Burada özel tür bir tane leş kaktüsüm var. Zebra desenli. Bunun çiçeği biraz küçük açıyor. Ama bu büyük ve bordo renginde klasik türlerden yine leş, leş kaktüsüm arkadaşlar. Bu şekilde. Burada yine bir tane sukulentim var. Burada da kaynana topuzu adlı kaktüslerim var. Bunların yavrularını ayırdım. İkisini bir saksıya geçirdim arkadaşlar. Bir kere çiçeğini açtı, kuruttu. Şimdi tekrardan açacak. Ama tabii ki bir gün kalıyor üzerinde. Ertesi güne soluyorlar arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir video hazırladım size. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.